Tarihler 21 Mayıs 2021'i gösterdiğinde Galatasaray ligdeki 23. şampiyonluğunu Antalyaspor deplasmanında ilan etti. Süper Lig'de inişli çıkışlı bir form sergileyen Galatasaray Avrupa Ligi'nde gruptan lider çıktı. Devre arası transfer döneminde kadrosuna Gedson Fernandes ve Octavian Popescu'yu renklerine bağladı. Kendi evinde oynadığı Karagümrük karşılaşmasında talihsiz bir şekilde Morutan'ın çapraz bağlarının kopmasıyla 7 ay sahalardan uzak kalan Morutan ve aynı şekilde Beşiktaş maçında 5 ay sahalardan uzak kalan Taylan Antalyalı sezonu kapattı. Avrupa Ligi son 16 turunda İtalya'nın köklü kulüplerinden Milan'la eşleşti Galatasaray. Ardından Milan'ı iki maçlar sonucu eleyerek adını çeyrek finale yazdıran Galatasaray bu sefer karşısında diğer bir İtalyan devi Napoli vardı. Napoli'yi de çeyrek finalde eleyen Galatasaray bu sefer rakibi Fransız ekibi Olympique Lyon'du. UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finalde Olympique Lyon'a elenen Galatasaray'da artık tek hedef Süper Lig kalmıştı.
Trabzon'da oynanan 4. haftadaki derbi şampiyonluk için çok hayati önem taşıyordu. Galatasaray maçı 2-2 götürürken son dakikalarda kontratak bularak Morutan'ın ta ceza sahasına kadar getirdiği topu yerden düzgün bir şekilde çeviriyor ve Kerem Aktürkoğlu bu daveti geri çevirmiyor. 38. haftada Antalyaspor deplasmanına şampiyonluğu ilan etmeye giden Galatasaray, rakibi Başakşehir'in ise Trabzon'da kendi evinde berabere kalmasıyla 89. dakikadaki Halil Dervişoğlu golüyle şampiyonluğunu kesinleştiriyor. Ve böylece Galatasaray 23. şampiyonluğuna ulaşıyor ve 2021-2022 sezonu sonuna geliyor. Yeni maçlarda, yeni sezonlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.